Opel H kasa 2013 model aracımıza multimedya montajı yaptık. Üst göğüsü yine ellemedik burayı. Bu yukarı takmadık. Aşağıya taktık. Şuradan ana şeyden ilk önce şu poşeti şöyle bir atalım. Ondan sonra en son tekrardan teslim ederken geri koyarız üzerine. Burada montajımızda tamamen orijinal klipsleri çerçevesiyle montajımızı şu şekilde göstereyim. Ve şu şekilde gayet güzel çerçeve rahat bir şekilde oturdu. İstediğimiz halde eski teyibimizi geri eski haline getirebiliyoruz. Burada kısa bir özelliklerden bahsedeyim. Ana menü CarPlay özelliği var. Şuradan da basalım. Burada da orijinal araç bilgisinin ekranı var. Buradan BC, buradan şeylerin, arabanın menzilini ve hatalarını buradan görebiliyorsunuz. Direktmen arabayla uyumlu. Buradan bastığımız zaman da, hatta şöyle yaptığımız zaman da volüm tuşu da şu şekilde ekrana çıkıyor. Bunda offline navigasyon var ve online navigasyon var. İnternetten de bağlanabilir. Kameramıza geniş açılı kamera taktık. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yaptığımız zaman da direktmen arkaya net bir şekilde geniş açılı kameramıza montajını yaptık ve gayet de güzel oldu. Şöyle yapalım tekrardan. Şimdi burada CarPlay özelliği zenlikten başlatılıyor. YouTube özelliğimiz var. Burada ses ayarları özelliğimiz var. Buradan da ana menü. Şuraya da bastığımızda ana pencereye bastığımız zaman da buradan da direkt ben video, müzik, radyo olarak gözüküyor. Şimdi şöyle bir videoya bir tıklayalım. Bir ekran şeyini görelim.
Demek ki senin için.
Şuradan şöyle bir bir daha bastık. Sibel.
Ben de rüzgarlar herkes aynı garip dünyada.
Evet, şu şekilde.
Kimse.
Buradan da basalım, çıkalım. Buradan da ekranı gösteriyor. Radyoya bastığımız zaman da radyo ekranını buradan da
Uluslararası bir firmayla raket ve topların temini için anlaşma sağlamak üzereyiz.
direkt şu şekilde. Buradan da ses kısıp açma tuşlarını, ekranı, her şeyi görebiliyoruz.
Depremden etkilenen çocukların yaralarını tenisle sarmak istiyoruz.
Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çocuklarımızın kendilerini Amerika açıkta veya Avustralya açıkta
Bu kadar.